Recep Tayyip Erdoğan. Çok şükür abi.
Eyvallah.
Çok şükür.
Çok teşekkür ederim Erdoğan.
Türk Silahlı Kuvvetleri Müşterek Görev Kuvveti ve Koalisyon Hava Kuvvetleri'nin terör örgütü DAEŞ'e yönelik Suriye'nin kuzeyine başlattıkları operasyon sürüyor. Operasyon kapsamında terör örgütü DAEŞ tarafından Karkamış sınır kapısı civarına döşenen patlayıcıların imhasının ardından Kızılay'ın yardım aracı Suriye tarafına geçti. Özgür Suriye Ordusu'nun tamamen kontrol altına aldığı Halep'e bağlı Cerablus'a gelen Kızılay ekipleri, Özgür Suriye Ordusu'na bağlı askerlerin yoğun güvenlik önlemi almasının ardından Şehitler Meydanı'nda sıcak yemek dağıttı.
قضيت من جيش الحر داعش موتنا، داعش موتنا.
5000 kişilik etli pilav, ayran ve ekmeğin ulaştırıldığı Cerabluslular Türk Kızılay'ına yoğun sevgi gösterisinde bulundu.
Allah size rahat etsin. İnşallah kimse sizin yanınızda da gelmesin. İnşallah size eziyet inşallah gelmez. En güzel, en güzel bizim Başbakan Recep Tayyip Erdoğan. Çok şükür abi.
Eyvallah.
Çok şükür abi.
Çok teşekkür ederim Erdoğan. Türkiye teşekkür ederim. Sağ olun.
الرئيس أردوغان لأنه فوتنا معونات، سكر جيش الحر على كل شيء سوينا إياه.
نشكر الدولة التركية على المساعدات اللي وصلنا لجرابلس، وكثر الله خيرهم.
Bye bye bye.
Bye.
Bye عمو.
Bye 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 ماما. لا لا لا، هيك قوم قوم. Bye bye.
Tamam başla.